Beyaz zeminde beliren Avrupa Birliği bayrağının yanında birlikte STGM Kurumsal Hibe Fonu Birlikte Değiştirelim logosu yer alıyor. 12 sarı yıldızın bir çember oluşturduğu mavi renkli Avrupa Birliği bayrağının altında İngilizcesiyle birlikte bu proje Avrupa Birliği tarafından finanse edilmektedir yazıyor. Beyaz zeminde Eşpedal Derneği Avrupa Birliği tarafından finanse edilen ve STGM tarafından yürütülen Birlikte Kurumsal Destek Programı'nın katılımcısıdır. Bu video içeriği tamamıyla Eşpedal Derneği sorumluluğu altındadır ve Avrupa Birliği'nin ve STGM'nin görüşlerini yansıtmak zorunda değildir yazdı. Tandem bisikletleriyle trafikte ilerleyen bisikletçilerin görüntüsü üzerinde Eşpedal sunar yazdı. Bisikletçilerin yarış esnasında ormanda gezinirken ve podyumda poz verirlerkenki anları hızla akarken ekranda dostluk, tandem, bisiklet, eğlence, spor, sağlık ifadeleri belirip yok oldu. www.espedal.org. Eşpedal Derneği 9. video. Bulutlu gökyüzünden yavaşça aşağı iniliyor. İzmir sahilinde iki tandem bisiklet arka arkaya park edilmiş.
Bisiklet donanımlarının bilinmesi. Bisiklet donanımları şu şekildedir. Vites.
Gidonda elle tutulan alanların hemen yanlarında, iç kısımda bulunan vites göstergesine odaklanıldı. Göstergenin hemen altında sağ eli için işaret parmak, sol el için baş parmakla hareket ettirilen küçük vites kolları var.
Zincir dişlilerinin konumunu değiştirerek yol özelliklerine göre sarf edilecek eforu azaltmayı amaçlayan ve genellikle gidon üzerinde bulunan kontrol parçası. Jant.
Bisikletin tekerleğine odaklanıldı.
Tekerleklerde lastik haricinde kalan yuvarlak gövde.
Üzerinde iki seleli tandem bisiklet çizimleri olan açık yeşil fon önünde gülümseyerek anlatan koyu kumral uzun saçlı genç bir kadın olan Melek İstek'e geçildi. Melek İstek yeşil beyaz mavi renkli kısa kollu bisikletçi forması giyiyor. Yeşil rengin üzerinde arka plandaki tandem bisikletlerin çizimlerinin aynısı var.
Amortisör.
Ön tekerleğin kadroya bağlandığı demir direklerdeki amortisörlere odaklanıldı.
Bazı bisikletlerde sarsıntı, sallantı ve benzeri hareketleri emerek en aza indiren ve bisiklet sürücüsünün sürüş konforunu arttıran parça. Elcik. Dümenin elle tutulan kısımlarına geçirilen ve yumuşak sentetik maddeden yapılan kaplama.
Gidonun iki yanından ileriye doğru uzanan siyah yumuşak çıkıntılar halindeki elciklere yaklaşıldı.
Dişli. Orta ve arka göbeklere yerleştirilen, üzerinde zincirin takılmasına yarayan dişleri bulunan çark.
Arka göbekte 8 dişli, ön göbekte ise 3 dişli var.
Gidon. İki ucu tutularak gideceği yönü belirleyen tekerleğe bağlı çubuk.
Bisikleti yönlendirmeye yarayan gidona geçildi.
Üzerinde fren kolları, vites ve diğer kontrol araçları bulunur.
Sol elle tutulacak olan yumuşak sentetik bölümün hemen yakınında baş parmakla ittirerek korna olarak çalınan bir zil var.
Sele. Üzerine oturulan ve ağırlığın büyük bölümünü taşıyan parça.
Pilotun oturacağı bölüm olan seleye geçildi. Dar ve uzun yapılı parçanın ileriye uzanan kısmı giderek daralıyor.
Fren. Hızı azaltmaya yarayan ve gidon üzerinde bulunan parça.
Sağ el koluna odaklanıldı.
Pedal. Ayaklar yardımıyla tekerlerin dönmesini sağlayan ve bisikletin hareket etmesini sağlayan parça.
Orta göbekteki dişliyi çevirmeye yarayan pedal iç kısmı tam kapanmamış metalik bir dikdörtgeni andırıyor.
Ayaklık. Bisikletin tek başına dengede durmasını sağlayan parça.
Arka tekerleğin solunda bulunan ayaklığa geçildi.
Kadro. Gidon, sele, tekerlekler ve pedal arasında bulunan ve tüm bu donanımları birbirine bağlayan iskeleti oluşturan parça. Ayna kol. Hareketi pedallardan arka tekerleğe ulaştıran dişli takımı.
Bisikletin zinciri hareket edince arka dişliler de dönmeye başladı.
Hava pompası. Lastiklere hava vermeye yarayan gereç.
Sarı renkli uzun pompa bisikletin yanında dik duruyor.
Çamurluk. Sürücüyü çamur sıçramasından korumak için tekerlek üstüne yerleştirilen metal ya da plastik parça.
Arka tekerleğin üzerini kapatan çamurluğa odaklanıldı.
Suluk. Sürüş esnasında su ihtiyacını karşılamak için kullanılan ve genelde kadroya takılan su kabı.
Pilotun bacaklarının arasındaki eğimli kadro parçasında suluk koyma aparatı var. Eş erişim www.sebeder.org.